Merhaba arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber VANESSA'NIN EVİNDE GİZLİCE KALMA videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki bu videolar çoğunluğuyla sahte oluyor. Nasıl mı? Örneğin diyorlar ki, yani diyoruz ki planlıyorlar önceden, planlıyoruz önceden ve sonrasında e, evine girmiş gibi yapıyoruz. Oyun oynatıyoruz. Evcilik gibi düşünebilirsiniz. Ve bazı kişiler <laughs> bunu yanlış anlayabiliyor ve anlamasınlar lütfen Vanessa. Şey, şimdi arkadaşlar R P gibi düşünün. R P'de ben Vanessa'dan anahtarı istiyorum ve aşırı şüpheci davranıyorum. Sonradan Vanessa <laughs> evine gidiyor ve ben de VANESSA'NIN evinde gizlice kalma videosu çekiyorum. Bakalım neler olacak. Evine kim gelecek? <laughs> Ya. <laughs>
Her şeyi bozdum ama.
Ya. Ya ne güzel konuşuyordum ama ya.
Tamam devam, ben yokum.
<laughs> Vanessa yok arkadaşlar. <laughs> Neyse. Neyse ben öyle VANESSA'NIN evinde kalmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. VANESSA'NIN evine kim geliyor? Belki başka bir kankası var. Ağzının üstüne yapıştırırım öyle bir şey olursa. <laughs> Neyse. VANESSA'NIN evine gidelim o zaman arkadaşlar. Ve her şeyden önce benim bir kombinime puanlamın, puanlamanızı istiyorum. <laughs> Bir dakika bakayım evine girmiş mi? Girmemiş. Tam karşımda.
<laughs> Ben yokum ya, aman be. Gidiyorum ya. Oha nereye gittim? Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi VANESSA'NIN evine gideceğim ve Vanessa birazdan gelecekmiş. Hatta bir arayalım arkadaşlar Vanessa'yı, ona göre cevaplayalım. <laughs>
Alo.
Pardon. Vanessa neredesin?
Dışarıdayım.
Ha tamam, saat kaç gibi eve gelirsin?
Yani bilmiyorum, senin içinde gözük. <laughs> Marketteyim.
Ha tamam. Ee, saat kaç gibi evde olursun?
Birazdan beş dakika on dakikaya geleceğim. Niye? Sen bize mi geleceksin?
Hani plan yapmıştık ya, e, dışarıda oyun oynayacaktık, hani voleybol falan oynayacaktık. Onun için sordum. Annemler birazdan geliyormuş.
Hmm, tamam.
Ta-
Ben geleceğim birazdan.
tamam. <laughs> Çok iyiydi. Evet şimdi arkadaşlar Vanessa'nın evini bulma çabaları sergileyerek Vanessa'nın evini çok şükür bulacağım. Ve bastım. Heh, bastım. Şimdi Vanessa'nın evi nerede? Ah, burada.
Bana bakmayın, ben yokum, kestik.
Görmedim ki. Kameraya yakalanmadım. Aşağı düştü. Evimi yanlış yapmışsın. Arkadaşlar Vanessa geliyor. Şimdi hemen güvenli bir yere saklanmalıyım. Buraya mı saklansam? Hayır. <laughs> Orası hayatta olmaz. Ah, buldum. Olabilir ve daha güzel bir yer bulmazsam olur. Bir dakika. Evet orası. <coughs> Evet arkadaşlar Vanessa. Bir dakika, şunun arkasını geçebiliyor muyum? Belki de bebek olup geçmem gerekir. Ah dur. Aa evet güzel yer ama etrafı göremiyorum buradan. Evet arkadaşlar bayağı zor olacak. Bu yüzden direkt şuraya saklanıyorum. Hem apaçık. Aa dur bir dakika. Şurası olabilir. Oradan görebilir miyim etrafı? Evet evet güzel. Tamam. Çok gözükmeyecek bir yer. Evet arkadaşlar Vanessa şimdi eve geliyor. Şuradan geleceğiz.
Uy.
Hey you, 뭘 보니?
Ay, kesin geri geliyor.
내가 좀 sexy sexy 반했니?
Gerçekten şimdi bir odaya gireceğim.
Yeah, you 원하니?
Ay üstüm değiştireyim. Dur.
너도 내 kiss kiss 원하니?
Benim odam nerede? Ya evimi bilmiyorum. Anam bu kim?
Arkadaşlar bu beni
Çık dışarı. Hoş.
hoş.
Neyse geri Hmm. Heh, sonunda odamı bulabildim. Hmm. Hmm. Hem, hemen üstümü değiştireyim.
Manifan biri.
Ben
Ne giysem? Ay, ha. Umarım duymamıştır. Aa, ne yapıyorsun?
sesimi duydum. Evet, altına. Şimdi hmm.
You wanna be the queen card. I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a I'm a I'm a queen card. I'm a queen
Oldu sonunda. Ay.
Bugün A yüz birinci günümü alıyorum arkadaşlar.
Ay sesini duydum.
Ay. Keşke evden ayrılmasaydım. Look so cool, look so sexy like Kim Keşke oraya saklansaydı şu an.
Look so cute, look so pretty like Ariana.
Yani sevmiyorum.
I wanna with I wanna with
Ya burayı sevmiyorum ya. Biraz güzel değil. Ben burada ne
Sen de yaptın o zaman.
Ne? Kafamdan ses konuşuyor sanki. Neden yaptın o zaman diye. Ben mi yanlış duydum? Sen mi söyledin lan? Nereye gidiyorsun lan?
Tamam.
Neyse ben bir şey İçimden bir ses bugün oturma odasında uyumalıyım. <laughs> Oturma. <laughs> Orada oturmam gerektiğini söylüyor. Canım öyle istedi. Nereye gitti lan o? Ay. Ne gördün ben? Bayım.
Kamera hatası. <laughs> Arkadaşlar biz kamera hatası. Ay pardon, kamera hatası için özür dilerim arkadaşlar. Kamera da yazmadım.
Evet, o zaman şarkı söyleyelim. <laughs> Şaka yaptım. Niye ben kendi kendime konuşuyorum? Deli miyim acaba?
Neden acaba? Allah Allah.
Efendim? <laughs> İşte demedim. Bana bir şey mi dedin? İki yavaş. <laughs> Uykum geldi. Şuraya oturayım.
Bulem şarjım bir. Ve şarj olmuyor.
Oh my god!
Arkadaşlar bir dakika, biz bir geliyoruz. Ee, arkadaşlar şarjım bitti ve e, durdurmak zorunda kaldım o yüzden. Üzgünüm. Şarj aleti şarj etmiyor. Kapanırsa başka bir gün videoyu aynı anda çekeriz ve videoya devam ediyoruz.
Ne haber? Benim yaptığım küçük oturma odası. Burayı çok seviyorum. Hep burada takılıyorum çoğunlukla. Burası da bebek odası. Bebek odası niye yaptım acaba? Çok merak ettim. Aa! Ee, gözümü açayım kapatayım. Ne gördüm ben? Hiçbir şey. Ha gördüm sana ne? Odamdan kıyafetlerini. Yok ya, ne kıyafeti zaten yirmi yaşında. Hadi TikTok çekeyim. <laughs> Çekeyim. Ay.
<laughs>
Makyaj yapayım. Banyoya gireceğim.
Normal kızlar gülerken versus ben gülerken.
Lü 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 lü. Ben görünmez bir şey görmüyorum. Ve çıkılıyor mu acaba? Çok merak ettim. Bu ev çok sıkıcı ya. Keşke... Ay ben dışarı çıkacaktım Ela'yla. Aa, telefonum nerede?
Eyvah.
Telefonumu odama götürüm. Ay odam, odama gideyim dur.
Eyvah.
Oda, aa, aa sıkıştım. Aa.
Eyvah, eyvah, eyvah. Telefon buradan çalacak. Dur sesi kapat.
Telefonum nerede? Telefonumu bulamıyorum.
Sesi kapat. Tamam tamam.
Telefonumu bulamıyorum.
Tamam ses sessiz alalım.
Aa. Bir arayayım. Açmazsa meşgul. Aha buldum.
Biz sıçtık.
Dır dır dil dil. <laughs> Dil dil. Aa.
Bir dakika mesaj atayım arkadaşlar.
Mesaj dışarı çık. Oyun oynamakla.
Yoksa. Aa.
Aa, şey Vanessa, ben de e, e, YouTube için video çekmem gerekiyor. Yarın buluşalım. Evet ya, tamam be. Tamam o zaman görüşürüz.
Mesajlaştık da.
Evet. Yani.
Bakalım nereye gitsem bu sefer? Şeye gideyim. O burada yapacak bir şey var mı? Hmm. Bunlar neymiş lan? İlk defa görüyorum. Kim aldı bunu?
Sen al.
Doğru. Mesaj geliyor.
Lan cevap verdi.
Ne? Arkamdaki ses konuştu.
Bismillah.
Burası çok tatlı. Ela ile burada kahve içeceğim. Meyve suyumu aldım. Evde kesinlikle kimsecikler ses vermedim. Bir de ayım var. Duacı. Lay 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 lay. Şu odaya gideyim.
Deli yakala diye yakala. Önüne geleceğim tamam mı?
Bekle susadım, bir daha alacağım. Hmm. Su makinesi. Ah, yaprak uyutuyorum. Bundan alayım. Bunu da yiyeyim. Nom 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 nom. Patlak mı ki? Ah, film mi izlesim acaba? Dur suyumu da içeyim.
Sesli konuş.
Gerçekten su. Ha, gerçek hayatta bile susadım ya.
Bismillah.
Şuradan patlak alayım. Şimdi film izlemeye şeyi, televizyonlu mutfakta odaya mı gitsem acaba? Dur bakayım şurada başka bir şeyler. Evet oraya gideceğim. Televizyonlu mutfak odası. Televizyonlu mutfakla oturma odası birleşik olan şeye geleceğim. Aa.
Hayal gördüm sana. Neyse oraya ben bir gideyim bir. Televizyonlu mutfak odası.
Biraz fazla kaçırdım sanırım. Ay.
Lan ben deminden Ela'yı gördüm. Dur bir dakika. Belki de şu kaydını düşündüğüm için olabilir. Hayal görüyorum.
Ay dur.
Ay ben şizofren miyim acaba?
Ay dur. Ay. Ay dur. Ay. Nerede bu?
Hmm. Balkondaki odaya gideceğim şimdi.
Nerede bu manyak?
Ya ben iyi değilim sanırım ya. Niyeyse ben Ela'yı görüyorum. Acaba şu bekleyin. Ben burada oturacağım.
Nerede bu?
Bebek odasındayım.
Wow! Neden çığlık attın?
Ne? Ses duydum. İmdat! Burada biri var. Yardım et. Polis arayacağım. Telefonu nerede? Telefon.
Arkadaşlar.
Kimsin lan, çık. Gel buraya.
Arkadaşlar ben burada videoyu e, şey darmadağın etmek zorundayım, yoksa Vanessa şey yap. E, dur!
Aa!
Dur!
Gel buraya kafa. Aa!
<laughs> Gerizekalı!
Ela! Ne yapıyorsun lan sen burada?
Ee, sen neden kafama şey vuruyorsun?
Sen niye buradasın?
Sana
El arabaya. Seni polise sür. Ay. Sen bunu hak ediyorsun. Su tabancası bu. Bu.
<laughs> Özür dilerim abla.
Gel buraya. Kaçmayı deneme.
Tam dur.
Sanki bunu dedim. Lan! <laughs> Buraya gel.
<laughs> Tam dur. Tam sakin. Sakin.
Hmm, nereye gittin?
Biraz çığlıklayalım.
Niye? <laughs>
E, arkadaşlar biz Vanessa ile sakince konuştuk. <laughs> Ben özür diledim. E, o da beni vurduğu için özür diledi.
Havucu ister misin? <laughs>
<laughs> Hayır.
Hadi gel pembe içelim.
Aklıma şey geldi. Şeker ister misin? Hayır.
<laughs> Gel.
<laughs>
Gel buraya. Ay yok, mutfağa gel. Gel koş koş koş.
Ama videoyu sonlandırmamız lazım.
Tamam, mutfakta sonlandıracağız gel.
Okey.
Dur, kendi kendime şarkı söylediğim zaman şey olmadı değil mi?
<laughs> Gördüm.
Ya, aa. Orayı kes. Ay ters oturuyorum.
Bu ne?
Yanlış yaptım. <laughs> Tabureleri yanlış koymuşum. <laughs> Arkadaşlar böyle bitirelim.
<laughs>
<laughs> Bunları düzelteceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ay bu da çok ayıp oldu. Gel başka bir yere.
<laughs> Ya.
Takipçileri sırtımızı döndük.
Gel şuraya oturak gel.
Dur bekle. Ben güzel bir yer. <gasps> Televizyonla oturma odası. Ya da benim odam.
Ya üf ya.
Ya da benim odam mı? Hangi oda? Benim odam televizyonla oturma odası mı?
Ya senin odan top bir kişi ya.
Ben, ben burada oturacağım.
Tamam.
Şurada Ya. <laughs> Dur. Ay yanlışlıkla bildire bastım, sorry. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlendirebilmişizdir. Eğlendirdik ise e, like atmayı unutmayın ki bizim like sayısına göre video çekiyoruz. Onlara göre R P yapıyoruz veya hayat hikayesi uyduruyoruz, çekiliş yapıyoruz. <laughs> Ya bu, bu ne ya? Ee, arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Küstüm. Küstüm.
Ee, umarım beğendirmişizdir.
Küstüm.
Hoşça kalın. Bulem!
<laughs>